Merhabalar. Bugün çoğu öğrencinin zorlandığı güzel bir integral sorusu var karşımızda. Sorumuz şu şekilde. 0'dan 4'e kadar x çarpı f ikinci türev x dx integralinin sonucunu bulalım. Önce şu sorunun yanıtını arayalım. Acaba bu integrali nasıl oluşturabiliriz? Yani x çarpı f ikinci türev x nereden gelmiş olabilir? Benim aklıma şu geliyor. Çarpımın türevine benziyor. Hangi ifadenin x çarpı f türev x'in türevini alalım. Bakalım ne geliyor. Birincinin türevi çarpı ikinci artı birinci çarpı ikincinin türevi. Dikkat ederseniz sağdaki ifade şurası bizim istediğimiz ifadeye benziyor. O halde hem sol tarafın hem de sağ tarafın integralini alalım. Tabii integral alırken dx'i unutmayacağız. X çarpı f türev x türevi dx eşit olmalı. İntegral f türev x dx artı bizim istediğimiz ifade zaten geldi. X çarpı f ikinci türev x dx oldu. Şimdi bunları düzenleyerek başlayalım. Sol taraf dikkat ederseniz türevle integral birbirini götüreceği için o halde şu kaldı. X çarpı f türev x kaçtan kaça kadar? Bizden istenilen sınırlara dikkat. 0'dan 4'e kadar. Eşit olmalı. Hemen diğer tarafı da yazalım. Fx yine 0'dan 4'e kadar. Artı zaten bizden istenen ifadeyi bulmuş olduk. 0'dan 4'e kadar x çarpı f ikinci türev x dx ifadesine ulaştık. Şimdi artık sol taraftan açmaya başlıyoruz. 4 çarpı f türev 4 eksi 0 çarpı f türev 0 eşit olmalı f4 eksi f0 artı zaten sağ taraftaki ifade bizden istenen ifade olduğu için buraya A dedim. Peki benim ihtiyacım olan ne? F türev 4. Acaba f türev 4'ü nereden bulacağım? Hemen tanımını hatırlayalım. F fonksiyonunun x eşittir 4 noktasındaki teğetinin eğimi. Yani buraya alfa dersem tanjant alfa dikkat ederseniz 2, 4 karşı bölü komşudan 2 bölü 4 yani 1 bölü 2 olacağını söyleyebilirim. Yazdım yerine 4 çarpı 1 bölü 2 eksi zaten 0 geldi. F4'ümüz kaç? 2. Eksi F0 kaç? 3 artı A şeklinde geldi. Sol taraf 2 eksi 1 artı A. O halde bizden istenen 0'dan 4'e kadar x çarpı f ikinci türev x dx integralinin sonucunun 3 olduğunu söyleyebiliriz.